Isırayım mı Totoşunu? Ha? Isırayım mı? Birazcık ısırayım. Ha? İzin veriyor musun? Yaman? Hav. Isırayım mı oğlum? Duyamadım. Biraz daha yüksek sesle söyle. Isırayım mı oğlum? <laughs> O ellere ayaklara kurban olsun anne. Oğlum. Yaman. Göbüşü öpeyim mi? Öpeyim mi? He? Duyamıyorum ama biraz daha yüksek sesle lütfen. Öpeyim mi? He? Öpeyim mi göbüşü? Söyle. Başka ne yapayım? Isırayım mı? Isırayım mı Yaman? Ha? Ağzını burnunu yiyebilir miyim peki? Ha? Yaman? Oğlum. Bal kafam, ağzını burnunu yiyebilir miyim? Ha? Bir daha söyle. Ay kurban olurum senin o kınalı burnuna. Aşkım. Maşallah.